Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu videoda istedim ki beraberce bir şal örelim. Bu şal yazlık iple örülsün. Bu mevsimde, baharda, serin yaz akşamlarında elbiselerimizin üstüne boynumuza dolayı verelim diye düşündüm. O açıdan da en uygun olarak YarnArt'ın Flowers'ını seçtim. Aslında çok kolay bir şal örüyoruz. Yapımı çok kolay, bir o kadar da zevkli. Ben çok severek örerim bu şalı. Önüme bir parça böyle örüp geldim ki nasıl bir şey örüyoruz görün istedim. Şimdi beraberce Flowers ipimiz ile örmeye başlayacağız. Hemen ben size kendi renk kodumu söylemek istiyorum. Flowers'ın 260'ını örüyor olacağım. 3 milim tığ kullanarak. Ortasından çıkartıp örmeye başlıyorum. Şöyle keseceğim. Bir tane yumağın yeterli olacağını düşünüyorum. Böyle zaten çok büyük bir parça da olsun istemiyorum. Böyle kot ceketlerle falan da çok güzel duruyor. Bilmiyorum sizin de hoşunuza gider mi? Bu Flowers'ın bu arada çok da güzel renkleri var. Tabii ki seçmiş olduğunuz farklı renklerle de örebilirsiniz. Ben sihirli halka içine örerek başlayacağım şala. Bunun için de hemen parmağıma iki kere doluyorum. Bu şekilde ipim ince olduğu için iki kere dolamayı tercih ediyorum. İçine batıp bir zincir çıkarttıktan sonra bir kere kilitliyorum. Sonra bir zincir daha çekip hafif yükselip etrafında döndürüyorum. Ardından dolandırıp içinden de ilmeğini çıkarttıktan sonra yalancı trabzanımı örmüş oldum. Yanına iki tane daha, şöyle göstereceğim. İki tane daha trabzan örüyoruz ama trabzanlarımızı şimdi doladım ya bir kere. Şu anda gördüğünüz gibi 3 tane ilmek var. Önce ilkini, sonra ikisini birden, sonra üçünü bir dolayıp 3 kere de ördüğüm trabzanlar ile çalışacağım. Arada 2 zincirim var. Tekrar hemen yanına aynısını tekrarlıyorum. Önce ilkini, sonra ikisini, daha sonra hepsini.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Arada 2 zincir. Tekrardan 1, 2, 3, 1, 2, 3. Üçüncü grubu da örüyorum. 1, 2, 4 ve sonuncu grubu da örmeye devam ediyorum. Daha sonra bu ipi biraz sıkıştırıp aynı şekilde önce alttan iki kat olduğu için sonra diğerini, sonra bu iple bu şekilde ortasını kapatacağım. Şu ortadaki ipi de çekelim. Tamamdır. Bu şekilde bakın tam olarak şeklimiz buyken hemen arkasını döndüreceğim. Şöyle 3 zincir çekip arkasını döndürelim. Parçanın arkadan artık çalışmaya başlayacağız. Bu yüzü bize bakıyor olsun. Buradaki görmüş olduğunuz ilk boşluğumuzun içine yine 3 kere de çıktığım trabzanları kullanarak 3 tane grup örüyorum. Sonra araya 2 zincir çekiyorum. Yeniden aynı boşluğun içine batıp 1, 2, 3. 1, 2, 3 kere de çıktım. Diğer ikinci grubumu örüyorum. Bakınız şu şekilde. Burası bizim aslında şu kısmı ördük. Şunu da göstermek isterim bunun üstünde. Şu kısmı ördük. Bu kısım ve bu kısım bütün şal boyunca aynen tekrarlayacak. Zaten şalı buraya kadar geldikten sonra bir sürekli kendini tekrarlayan, dediğim gibi çok kolay ve keyifli örmesi olan bir şal. Sadece bu kadar sırasını örmem size göstermem açısından da yeterli olacak. Şimdi kenarını, bu kısmını ördükten sonra hemen 5 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sonrasında buradaki orta kısma gelip batıp bir sık iğne örüyorum. Daha sonra yeniden 5 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın üstüne ipimi alıp bu defa buradaki boşluğun içine Başlangıçtaki grubumun, yani buradakinin aynısını örüyorum. 3 tane. 3 kere de çıktığım trabzanlarım, arada 2 zincir, diğer grup. Şöyle göstereyim bakın. Yine burada 3 tane zincirimi çekip diğer yüzünü döndürüyorum. Ve buradaki başlangıçtaki grubun içine, dediğim gibi hep kendini tekrarlayacak buradaki işlemimiz. 3 tane, 3 kere de çıktığım trabzanla ilk grup, arada 2 zincir. Sırada diğer grubumuz var. Şuradaki ip katına ayrıldı. Tekrardan örüp düzelteyim. Şimdi buraya geldik. Bu zincirin üstüne 5 tane zincirle geliyorum. Bu yandaki kenar ördüğümüz kısımdan her ilk gelişimiz 5 zincirle olacak. 5 zincirimi çektim. Buradaki boşluğun içine geldim, battım, bir sık iğne ördüm. Bu defa ortayı örüyorum. Ortayı örerken ise 7 tane zincir çalışıyorum. 5, 6, 7. 7 zincirden sonra yine buraya gelip batıp bir sık iğnemi örüyorum. Şimdi buradan kenara ördüğümüz yere geçeceğim. Ne demiştim? Son geçişlerimiz hep 5 zincir. Ve buradaki boşluğa geldim. Artık buradaki işlemi de biliyoruz. Tekrarlamama gerek yok. Dönüşte de aynı işlemi yapacağım şimdi. Ama istiyorum ki beraber örelim. Akılda soru işareti kalmasın. Buraya geldim. İşte şu aşamadayız tam olarak. Tekrardan 3 zincir çekerek diğer yüzünü döndüreceğim. 1, 2, 3. Şöyle döndürdüm. Buradaki yapacağım aynı. Hemen geçiyorum artık. 3 kere de çıktım.
3 tane trabzanım, arada 2 zincirim, yeniden 3 kere de çıktım diğer grup. Ve dediğim gibi bu gruplardan ortadaki kısma geçerken ilk ördüğüm zincir sayısı hep 5 demiştim. 5 zincirimi de çektim. Geldim buraya. Daha sonra tığımın üstüne ipimi alıyorum ve bu görmüş olduğumuz boşluğun içine, şu büyük boşluğun içine artık şu trabzanlarımızı çalışmaya başlayacağız. Bu boşluklara ördüğüm trabzan sayılarım hep 11. Bakın bu gruplar hep 11 trabzanlı. Şimdi oraya geçiyorum. Hemen içine 11 tane trabzanımı örüyorum. Yine aynı şekilde 3 kere de çıktığım trabzanlar ile. Burayı 11 tane örüp geleyim. 11 tane 3 kere de çıktığım trabzanlarımı ördükten sonra hemen buradaki 5 tane zincirin olduğu yerin ortasına batıp bir sık iğne örüyorum. Daha sonra 5 tane zincirimi çekip tığın da üstüne ipimi alıp buradaki kısmı örmeye başlıyorum. Yani köşeye geldim. İlk üçlü grubum. Arada iki zincirim. Yeniden köşedeyim. Aynı yere 3 tane trabzanımı örüyorum. 3 zincir çekip parçayı çeviriyorum. Şu kısımda yine aynı işlemi yapacağım. 5 tane zincirimi çekiyorum. Buraya ilk boşluğa batıp bir sık iğne örüyorum. Şimdi bu dolguları örmek için yuvaları hazırladığımız sıradayız. 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim. Burada trabzanların 1, 2, 3 ve dördüncüsünü bulup tepesine batıp bir sık iğne örüyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Dolgunun tepesinde ortadayken 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Burada da sondan yine 1, 2, 3, 4'ü buluyorum. Burada baştan başlamıştım. 1, 2, 3, 4. Yani 1, 2, 3, 4. Aslında nereden sayarsak 4. Dördüncü trabzanın tepesine batıp bir Sık iğne daha örüyorum ve sırada 7 tane zincirim var. 4, 5, 6, 7. 5 zincirin olduğu yere bir sık iğne. 5 zincir. Tığın üstüne ipimi aldım ve köşedeki işlemi yapıyorum. Köşenin dönüşünü de oradaki işlemimi de yaptım. Burası aynı diye artık. Şimdi 5 tane zincirimi çekiyorum. Ve burada 7 tane zincirle oluşturmuş olduğum yuvaya yine 11 tane 3 kere de çıktığım trabzanlarımı örmeye başlıyorum. Buraya 11 tane trabzanı ördüm. Şimdi burada 5 zincirle örmüş olduğum alana batıp bir sık iğne örüyorum. Tığın üstüne ipimi alıp buradaki 7 zincirli alana yeniden gelip 11 tane trabzanımı örüyorum. 11 tane trabzanı ördüm. Şimdi buradaki 5 zincir olan yere gelip bir sık iğne örüyorum ve 5 tane zincirimi çekip köşenin yapımına geçiyorum. 2, 3, 4, 5. Hemen buraya gelip aynı işlemi yapıp dönüşte de aynı işlemi yapayım. Başlarken görelim. Köşeyi ördüm, geldim. Kenarı yani. Buradaki 5 zincirin içine 5 zincirimi çekip 1, 2, 3, 4, 5 hemen batıp bir sık iğne örüyorum. Daha sonra 7 tane zincirimi çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Yuva hazırlama sırasındayız yine. 1, 2, 3, 4'ü saydım. Trabzanların üstündeyken çektiğimiz, yani bu trabzan tepesinde çektiğimiz zincir sayımız 5. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Battım, sık iğnemi ördüm. Şimdi buradan buraya gelirken 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yuva hazırlıyorum. 1, 2, 3, 4. Yine trabzanın tepesine hazırlayacağım kısımdayım. 5 zincirimi çekiyorum. Yine 4'ü sayıp tepesine batıyorum ve 7 zincirimi çekiyorum. Hemen buradaki 5 zincirin içine batıp sık iğnemi ördükten sonra bir 5 zincir daha çekip köşenin kenarın örümüne geçiyorum. Hem buradan hem de arkadan kenarı yapıp devam edelim.
Şimdi burada 5 zincirimi çektim. Hemen alttaki 5 zincirin içine batıp sık iğnemi örüyorum ve altta 7 zincir çektiğim yere 11 tane gruplu oluşan dilimleri öreceğim. Bu 5 zincirli olan yerlerde benim sık iğne ile battığım noktalar olacak. Şimdi 7 tane zincirin olduğu yerdeyim. İçine 11 tane trabzanımı örmeye başlıyorum. 11 tane trabzanı ördüm. 5 tane zincirin olduğu yere bir sık iğne örüyorum. Şimdi tekrar 7 zincirin olduğu yere 11 tane trabzanımı örmeye başlıyorum. 5 zincirin olduğu yere 11 tane trabzan ördükten sonra hemen batacağım. Bir sık iğnemi öreceğim ve sırada yine burada 7 zincir çektiğim yerin içini doldurmak var. Burada 5 zincirin olduğu yere sık iğne örüp aslında kenar kısmına geldim. Kenara öreceğim. Tekrar kenara örüp döndüreceğim ve işlem hep aynı ama bir sırada daha birlikte örelim. Hem yuva kısmını hem dolgu kısmını. Döndüm kenardan. İlk sıradaki 5 zincirimi çektim. Şimdi yuvaları hazırlarken 7 zincirimi çekiyorum. 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu galiba. 2, 4, 6, 7. Hemen buradan 4 tane 1, 2, 3, 4 trabzanı sayıp tepesine batıyorum. Daha sonra 5 zincirimi çekiyorum. Yine 4 tane sayıp tepesine batıp bir sık iğnemi örüyorum. 7 tane zincirde sıra. Hemen yine sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 battım. 1, 2, 3, 4 5 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. 5 zincirde sıra. 1, 2, 3, 4. Hemen sık iğnem. Yeniden 7 zincir.
Ve buradaki 5 zincirin içine batıp bir sık iğne, sonra kenar yapımına geçiyoruz. 5 zinciri örüp köşeye geliyorum. Göstermiş olduğum yöntemle hemen geriye de döneyim. Yuvaları da bir kez daha birlikte doldurduktan sonra zaten modelin anlatımını da çözmüş olacağız iyicene. Döndüm. Artık hazırladığım yuvalara çalışma vakti. İlk 5 zincirin içine 5 zincir örüp sık iğnemi tamamladım. Burası zaten hiç değişmeden aynen devam ediyor. Tığımın üstüne ipimi alıp 7 zincirin olduğu yere 11 tane trabzanımı örmeye başlıyorum. Örümü oldukça kolay dediğim gibi. Birçoğunuz da belki de biliyorsunuzdur zaten. Ama bir de ben de anlatayım istedim. Hazır şalda örmem gerekiyorken. İlk 11'li grubumu ördüm. Şimdi burada 5 zincirin olduğu yere batıp hemen bir sık iğnemi örüp tığımın üstüne ipimi alıyorum. Diğer 7 zincirin olduğu yere bir 11 trabzanlı grup daha örmeye başlıyorum. İkinci 11'liği de ördüm. 5 zincirin içine batıp yine bir sık iğne ve 7'li zincir olan yerdeyim. 11 taneyi de buraya örüyorum. Ya artık tahmin ediyorum ki çok net anlaşılmıştır. Model bitene kadar istediğiniz genişlik ve uzunluğa kadar kendini bu şekilde tekrarlayacak. Ben de kullandığım ipim bitene kadar aynı bu şekilde örüp hiçbir fark olmadan bitireceğim. Şöyle göstereyim. Tekrardan bu 11 oldu mu buraya sık iğnem. Buradaki 7 zincirin içine dolduracağım. Zaten doğru gittiğinizi şu yolla da takip edebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, her sırada bir dilim artışı olacak. Öyleyse ilerleyip devam edelim. Şalımı sonuna kadar size gösterdiğim şekilde devam ettim. En son sırası 11'li trabzanlarla ördüğüm dilimler halinde tamamlandı. Tam olarak bir adet 250 gramlık Yarnart Flowers'ı kullandım. Kocaman, içime sinen harika bir şal oldu. Umarım sizler de üstümde duruşunu beğenmişsinizdir. Beğendinizse her zaman olduğu gibi sizlerden güzel bir kalbinizi rica ediyorum.
Beğeni ve yorumlarınızı esirgemezseniz beni çok mutlu edersiniz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.